Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz. Tabi Egen Genç yaptım. Nasıl olmuş, maskeyle devam edeceğim videolarıma. Popsi'de ama ben Hasan da maskeyle falan yapacağım. Düz yapacağım. Neyse. Bugün Clash Royale oynayacağız. İlk Clash Royale videom bu arada. Clash Royale'de bayağı bir kastım. Bakın. Dördüncü arenaya geldim. Neyse. Bugün neyse biz, biz onu uzatmayalım ya. Neyse hemen biz uzatmayalım. Hadi geç. Evet. Maça girdik. Ne güzel oldu ya. Arkadaşlar burada ilk Clash Royale videom olduğu için bolsan. Bolsansa kalbi yıkar. Arkadaşlar ben atacaklarımı attım vallahi adama. Şimdi adam naneyi yedikten sonra görsün. Ana. Şövalyeyi şuraya atayım ben bir. Yani mantıklı şövalyeyi atmak. Ben böyle bir kadro kurdum. Nasıl bir kadro oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bayağı, ben bayağı iyi oynuyorum bu kadroyla. Ama yenileceğim gibi. Çünkü mini Pekka var. Ben bir mini Pekka'mı atayım ben de. Al mini Pekka. Halletsin hepsini be. İskelet alayıcısına yağlayayım şuraya. Şimdi birkaç mas atacağız. Birkaç derken yani üç dört tane atacağız. Diyoruz. Maske bazen bozuluyor ya. Ben arkadaşlar bakın. Dev oynayanlar eziktir. Full dev alıyorlar. Şimdi ben bu yayını pek atarsam ama ay, aldı. İlk turumuzda kaybettik. Yapacak bir şey yok. Çok ses var ya. Neyse. Eksi altı yedi. Nasıl lan? Neyse videolarımız devam edecek arkadaşlar. Neyse biz diğer tuya yavaştan şöyle geçelim. Arkadaşlar bir dakika bana bakın. Şey gelmiş. Bakın. Ee, dur. Bakın. Kraliyet hayaleti gelmiş. Ben bunu kullanacağım. Ne yayını?
Bunların yerine kullanayım. Bir dakika. Maskemi çıkaracaktım da. üç nokta altı oldu ya. Neyse bir dakika. Arkadaşlar bugün bizim gösteri vardı. Gösteri olanlar bir like atabilir mi? Neyse. Like'lar abone benim önemli, önemli değil ama elli abone olalım. Canlı yayın açmak çok istiyorum. Neyse yeni kadroya devam da duyun. Bir dakika. Ben bir maça gireyim. Arkadaşlar geldim de bin kupalı bir adam geldi. Nane yemiş olabilirim diyor. Yes, bu nane yedi ama şimdi. Yok ben yedim biraz. Artık yedi ama. Yok yine ben yedim. Kalbi karşıma sen sıkamazsın aklımdan. Bir yola yalnız geceler vasfı, yalnız geceler vasfım var. Yeni pek korkacağım. Oldu yok. Onu alsın o. Heh. Pek şuraya atacaktım. Şimdi yok. Aldı, ben de o zaman bunu buraya atayım. Altı şövalye atayım. Bakalım ne olacak. Değişecek bir şey olmadı. Hı. Kaybettik de. Hmm. Ya. Yeni pek atmaya hemen kraliyet hayaleti. Yeni pek atarsam aynı spitaya. Bitecek mi arkadaşlar bakalım. Ama bitti bitti. Bitti ve aldık. Aldık. Yani bana bol şans demeyin yoksa böyle eksi yaparım. Neyse Clash Royale'de benim kulübüme gelebilir, işte klanıma gelebilir misiniz? Brawl Stars'ta kalmaya. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bu yaptım, Clash Royale'e geçtim bu arada.
Hatta bakın kaç beğeni gelirse bir videoda o kadar o kadar oyunumu sileceğim. Yok öyle değil de bir, bir şey yapacağım ben. Yapacağım, herkesin yaptığı bir şey, neyse. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen, hemen bir burnumu silip geliyorum. Ben neden söylüyorum vallahi. Arkadaşlar geldim. Bu maçtan sonra kapanabilir video ya da bir maç daha atabilirim. Bilmiyorum. Neyse. Eksi diyeceğim ben bunu. Ama eksi değmezse eksi diyeceğim ben bunu. Ben bunu eksi diyeceğim. Ben bunu illa eksi diyeceğim bu. Söze. Söze eksi değmezse. Şunu şöyle koy. Benim bile. Arkadaşlar bu biraz kolay oldu. Bir dakika ben geldim. Devam devam devam, hadi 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 devam. Kalbin karşıma sen sıkamazsın aklımdan bir. Combo mu atıyorum ya? Yok yok yok. Hiç combo atamaz bana. Ben çünkü onu aldım bile, değil mi? Evet aldım bile. Hadi. Oh nasıl? Aldım. Arkadaşlar neyse. Burada video bitmiştir. Sizi seviyorum. Hadi. Bye bye.